Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz derste halk türkülerinden örnekler ile bağlama vuruş çalışmalarını geliştirmiştik. Bu dersimizde ise biraz daha ileri düzeyde iki çalışma yapıp ardından da Sivas Oyun Havası başlıklı eseri çalacağız. Şimdi zaman kaybetmeden ilk etüdümüze geçelim. Bu etüdümüz 4 dörtlük 3 ölçüden oluşmakta ve donanım kısmında si bemol değiştirici yer almaktadır. Tekrar hatırlatmak gerekirse değiştireç donanım kısmında yer alan işaretlere denirdi. Ve hangi notanın üzerinde değiştireç varsa eser boyunca o değiştireci alan nota çalınırdı. Örneğin fa ve do notası üzerinde diyez işareti varsa bu eser boyunca fa ve do notaları diyez çalınacak anlamına gelir. Etütü çalarken parmak numaralarını doğru kullanmaya, seslerin net ve temiz çıkmasına dikkat edelim. Daha sonra etütü yavaş yavaş hızlandırın. Fakat sesleri bozmamaya ve metronomu aksatmamaya dikkat edelim. Şimdi etütümüzü biraz daha hızlandırarak çalalım. Şimdi ikinci etütümüze geçelim. Bu etütümüz 4 dörtlük yazılmış ve 4 ölçüden oluşmaktadır. Donanımında si bemol değiştirici bulunmaktadır. Bu etütümüzde dikkat etmeniz gereken en önemli nokta notaların süre düzenlenişidir. Her ölçünün ilk 3 kalıbı noktalı 8'lik ve 16'lık notadan oluşmaktadır. Çalmaya başlamadan önce etütün bonasını yapmak daha kolay çalmanızı sağlayacaktır. Ve her zaman olduğu gibi metronomu ve sesleri bozmamaya dikkat edin. Önemli olanın ağır ve temiz çalmak olduğunu unutmayın. Şimdi etütümüzü çalalım. Şimdi biraz daha hızlandırarak çalalım.
Şimdi üçüncü bir etütle çalışmamızı sonlandırıp eserimize geçelim. Diğer etütlerimizde olduğu gibi bu etüdümüzü de giderek hızlandırmalısınız. Şimdi ise Sivas Oyun Havası başlıklı eserimize geçelim. Sivas yöresine ait bu eserimiz iki dörtlük olarak yazılmıştır ve donanımında si bemol 2 değiştirici kullanılmıştır. 19 ölçüden oluşan bu eserde yeni nota kümelerini de göreceksiniz. Şimdi eseri parçalara ayırarak çalalım ve sonra bu parçaları birleştirerek eserimizi icra etmeyi tamamlayalım. İlk parçamız eserin ilk iki ölçüsünden oluşuyor. Şimdi bu parçayı çalalım. Çalarken mızrap vuruşlarına ve parmak numaralarına dikkat edelim. Şimdi tekrar çalalım. Arkadaşlar, eserin 3. ve 4. ölçüleri 1. ve 2. ölçülerle aynı. Sadece 1. ölçünün başındaki es yerine la sesine basıyoruz. Bu yüzden ikinci parçada 5 ve 6. ölçüleri çalacağız. Her zaman olduğu gibi mızrap vuruşlarına ve parmak numaralarına dikkat edelim. Şimdi parça 2'yi tekrar çalıyorum. Arkadaşlar, 7 ve 8. ölçüler de 5 ve 6. ölçülerle aynı. Yani şu anda toplam 8 ölçülük kısmı çalışmış olduk. Şimdi ilk 8 ölçüyü, yani tekrar işaretine kadar olan kısmı birleştirerek çalalım. Şimdi tekrar işaretinden sonraki ölçülere bakalım. Üçüncü parçayı oluşturan bu ölçü eserin 9. ölçüsüdür ve 10. ölçü ile aynıdır. Hemen çalalım. Ek olarak bu ölçüyü tüm tellere vurarak da uygulayabilirsiniz. Hemen gösterelim. Dördüncü parçaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu parça eserin 11. ölçüsüdür.
Geldik 5. parçaya. Bu parça eserin 12. ölçüsüdür ve nota kalıpları bakımından 11. ölçüye benzer. Parçanın 13. ölçüsü ise 11. ölçüyle aynı. 6. parçamız eserin 14 ve 15. ölçülerinden oluşuyor. Eser içindeki bazı ölçülerin biraz daha geliştirilmiş ve süslenmiş hali bu iki ölçüye yansıtılmıştır. Dilerseniz 15. ölçünün başında yer alan 16'lık susu içinizden okuyun ya da bağlamanın göğsüne 4 numaralı parmağınız ile hafifçe vurun. Bu uygulamalar bize nota kümesini doğru çalmada kolaylık sağlayacaktır. Eserin 16, 17, 18 ve 19. ölçüleri az önce çalıştığımız 5, 6, 7 ve 8. ölçülerin aynıdır arkadaşlar. Bu yüzden tekrar çalışmamıza gerek yok. Şimdi eserimizi oluşturan bu 6 parçayı birleştireceğiz ve eserimizin tümünü icra etmiş olacağız. Siz de bağlama çalarken hem bu eser için hem de başka eserler için küçük parçalar oluşturun ve daha sonra eserin bütününü çalın. Eserin tümünü çalmadan önce eseri bona yapın. Çalarken ise tekrar işaretine dikkat edin. Şimdi eserin bütününü dinleyelim. Parçaları birleştirerek çaldığımız bu eseri ilk önce yavaş tempoda birkaç kez çalın. Sonrasında tempoyu yavaş yavaş artırın ve bu eseri günlük bağlama çalışma zamanınıza ekleyin. Unutmayın ki günlük tekrarlar bağlama çalmanızı geliştirecektir.